Baykuş kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün size Cadılar Bayramı etkinliğindeki verilen kostümle ilgili birkaç bilgi, naçizane bilgi vermeye çalışacağım. Ee, umarım yardımcı olur. Ee, en başta yapmanız gereken bir tane kendinize takım bulmak. Çünkü e, ben ilk girdiğim maçta rastgele girdim. E, kendime takım falan oluşturmadım. Şuradan size takım oluşturabilirsiniz. Takım oluşturmadan girdim. Benden çok çok düşük kupalardaki adamlar geldi. E, adamın var dört yüz kupası. Daha yeni oyuna başlamış belli. Çocuğa da kızamıyorsun zaten, bir şey söyleyemiyorsun. E, hani bunlar zaten oynayıp oynamayı bilmediği için e, sizi her türlü takımı egal edecek e, ve geri düşmenizi sağlayacak. O yüzden e, size tavsiyem ya kendi arkadaşlarınıza girin. E, eğer arkadaşlarınız yoksa da oyun içinde e, şöyle buradan takım ara özelliğini kullanarak kendinize takım oluşturun. Şöyle ilk elmas kapmaca haritası e, da bir taktik verelim. Neymiş? Çifte tantana. Şöyle şuradan bir çifte tantanayı bulalım. Burada almanız gereken karakter hani e, benim görüş açım bana göre e, Rosa. Şöyle bir çifte tantanayı bulalım da. Heh. E, Rosa. Zaten Rosa size geldiği anda e, çalın içinde artı iki yüz e, sağlığı al, alın. E, çalın iç- şey e, haritada çalı daha fazla olduğu için e, hani savaşırken falan da bayağı destek çıkar size artı iki yüz sağlık. E, bir de zaten tek özelliği olan e, çim, yere çim atma özelliği var. Burada yapmanız gereken direkt çalının içine girin. Şöyle şu köşeye bir tane çalı bırakın. Sonra daha sonra rakibin arkasına sızacaksınız. Burada e, genelde zaten çok fazla ortada oynamazlar rakipleriniz. Ve geriden gelen adamları bekleyin. Bu adamlar sizle uğraşırken zaten ta- arka, arkadan takım arkadaşlarınız falan size destek çıkar. E, hani çıkamazlarsa bile e, arkadan adamları çok fazla oyalamış olursunuz. Şöyle bir hemen dire- diğer haritaya bir bakalım. Diğer harita sıcak bölge. E, burası için ekstradan böyle çok fazla ahım şahım bir teknik yok. E, ben burada Gale'i kullandım. Ya Tikili kullanın diyeceğim ama Tik'te çok fazla bir destek çıkar mı size? E, alan bayağı geniş çünkü.
Gale'iniz varsa burada Gale sizi e, çok fazla rahatlatacaktır. Haritadan adına bakmadım. Tekrar bakalım. Ateşten halka. <clears throat> Şu zaten Gale'e geldiğiniz zaman e, direkt her vuruşta adamı biraz yavaşlatma özelliği var. E, bir de çok fazla işiniz, işinize yarayacak e, trambolin aksesuarı var. Ateşten halka. Şu. Hızlı pozisyon almanız için e, direkt aksesuarı zaten kullandığınız zaman e, arkadaşınızla beraber içeri girip çok hızlı bir şekilde pozisyon alırsınız. Bakın her vuruşta e, adamı yavaşlatıyor, sersemletiyor. E, bu da içerinin kontrolünü sağlamanız için çok büyük bir avantaj sağlayacaktır size. Yani benim tank diye tabir ettiğim e, karakterler Bull, e, bu gibi karakterler geldiği zaman da en azından e, çok fazla sağlığı olmasına rağmen içeri rahat bir şekilde giremeyecektir. Başka bir de şey haritası vardı. Soygun haritası var. Soygun haritasında ekstradan bir şey söyleyemeyeceğim size. Hani şu karakter çok fazla avantajlıdır diyemeyeceğim. Ama ufak avantajlarla öne geçebileceğiniz karakter yine burada Gale. Ee, bir saniye. Şu haritaydı. Ee, burada aynen kullanabileceğiniz karakter Gale. Başka e, Nita'yı kullanmışım zaten ben. Bir Nita'yı kullanmışım. Bir de Gale'i kullanmıştım. Gale avantaj sağladı. Ee, Nita çok fazla ezici bir avantaj sağlamadı. Ama yine çok fazla rahatlattı e, ayısı. Öne geçmemizi sağladı. <clears throat> Veya Brock'u da alabilirsiniz. E, Brock'un da şu aksesuarı var ya, zıplatma. E, kendi duvarın arkasını zıplatma aksesuarı. E, bu da öne geçmenizi sağlayacaktır. Gale'in aksesuarını şuraya bıraktığınız zaman zaten arkadaşınızla beraber rahatça içeri girersiniz. Yani şu şekilde oynarsınız zaten adamlar e, ya sizle uğraşacak ya da e, sizin sağdan gelen arkadaşlarınızı kesmeye çalışacaktır. Bu da size yine e, oranın üstünlüğünü sağlamak için avantaj sağlar.
Ee, şimdi diğer harita neydi bakalım bir ona da. Soyguna baktık. Ee, ödül avı. <clears throat> Kayan Yıldız. Burada size ekstradan böyle şu karakter çok fazla avantaj sağlar diyemeyeceğim. Kullanmanız gereken karakterler bellidir burada da. Burada kullanacağınız karakter e, uzak mesafe açısından Piper, e, Brock. Ondan sonra diğer karakter başka hangisi olabilir? Tick de belki avantaj sağlayabilir size. E, veya bir. Yani burada öyle şu karakter ekstradan e, avantaj sağlar diyemeyeceğim. Ama kesin avantaj sağlamayacak karakterler yine Bull. E, Daryl belki avantaj sağlayabilir ultisi sayesinde. Başka zaten Shelly, e, Frank bunlardan kesinlikle uzak durun burada. Bir de Jackie. Bu karakterleri kesinlikle girmemeye çalışın ödül avına. Yanınızdaki e, arkadaşlarınız da dahil. Yani anlatabileceklerim bu kadar herhalde. Başka unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, bu kadar aynen. E, zaten harita da bitti. Verebileceğim taktikler bu kadar. E, umarım siz de kazanırsınız. E, eğer kazanamazsanız çok fazla üzülmenize gerek yok. Alt tarafı bir e, aksesuar, kıyafet. E, sizin ne öne geçecektir ne de geri gidecektir. E, diğer aksesuarlar, e, yıldız güçleri gibi size ekstradan bir avantaj sağlamayacaktır. E, hani çok fazla canınızı sıkmanıza gerek yok ama e, kazanma ihtimaliniz var yüksek dediğim e, taktikleri uygularsanız. E, tekrardan çık, e, videoyu kapatmadan önce tekrardan uyanıyor, uyarıyorum. Tek başınıza girmeyin. E, ya takım oluşturun veya arkadaşlarınız varsa arkadaşlarınızla beraber girin. Kendinize iyi bakın.